6 yıldır alt komşumun wi-fi'sini kullanıyorum Hadi. ve hala haberi yok çok güzel şifreyi nereden öğrendin? çay içmeye gitmiştim mikro, e, modemi kaldırdım sonra şifreyi gördüm buradan komşuna bir şey söylemek ister misin? hakkın helal etsin abi <laughs> <laughs> ah, selamlar. Bir bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon. Benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı. Ben her zaman spalara gidip bakım yaptırıyorum bu ellere. Haberiniz var mı sizin? Ben manikürlerime tonlarca para harcıyorum. Siz burada gelip bana elleri Godzilla gibi diyorsunuz. Böyle... Yavaşlayabilir miyiz Ölmek üzereyim Lafın gelişi söyledim salaklar Anne <laughs> Ya ananın da senin de ne var gene ya Anne ben Van kedisi miyim yoksa Sibirya kedisi miyim ee, Vallahi anneciğim seni Suriye'den getirdik O neyle ben Suriyeli miyim şimdi Sen kendini cins bir kedi mi sanıyorsun Hiç aynaya bakmadım uzatma kablosuna benziyorsun aynı La üstünden kalksana boğulacağım Ayy <laughs> Bir daha ne el kaldıracak mısın pes mi ha? La Amerikan güreşi mi oynuyoruz burada? Senin gibi annem olacağına bir tane fincan takımım olsaydı daha iyiydi aminim. Abo anne Allah'ını seversen kalk gözünün önü karardı şerefsizim. Ayten mırracanın ne kart ettim. <laughs> Aha baban geldi. Ne oluyor lan burada? Baba iyi ki geldin. Annem kulağıma bıçak sokup çevirdi. <laughs> Abo vallahi yalan söylüyor Şefik. Allah belanı versin Ayşe. Dönüşüm zamanı kuzikeriler Meymune tuşlu telefon perisi Şehriban halay başı perisi Fadime bağcılar perisi Gül şişe atırsızı perisi Nurçiban oy oy Aman tanrım Aman tanrım Omen tanrım Omen tanrım Hoş geldin kardeşim ne alırdın? Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken mustadı gelsin Çekil <laughs> Need to tame a horse in Minecraft? Call 459-7217 five nine seven two one seven. I'm gonna actually give that a call. This call may be recorded or monitored for quality assurance purposes. Thank you for choosing Domino's. Domino's I can help you. Can you help me tame a horse in Minecraft? <laughs> I can help you. Are you the horse person? <laughs> that <laughs> SHUT up <on> me! <laughs> <laughs> Arkadaşlar bugün bir delilik yaptım. Benim de Discord'dan bir uzun zamandır sevgili olmak istiyordum. Ve kabul ettim. Aslında biraz korkuyorum çünkü. Benim de sevgili oldum. Ve istemediğim bir şey olur diye çok korkuyorum çünkü. Oh. <laughs> Kovulabilirim bilmiyorum ama nokta nokta nokta. Bunu sevdiğim için biraz rahatladım. Bye bye. Russian pavilion, Brazilian pavilion, Chinese pavilion, Italian pavilion, the German pavilion, French pavilion, Spanish pavilion. Anan var <laughs> mı anan? This beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some. Ebenik omu. Gürbüz tam bir canavar Tüm sınıf ondan korkar Gürbüz sınıfa gelince Saklanır keksralar Nazlı okul birincisi Keksra tek eğlencesi Keksrasını tam yerken Aa! Gürbüz yanına geldi Nazlı kafayı kullandı Keksrayı ters çevirdi Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı Gürbüz gittiği anda Kek yine keksra oldu <laughs> Nazlı Jöleri Graman'ın tadına yine doydu. Geri zekalı lan. Bak çok ciddiyim. Hırsız çıksın korkuyorum. Bitch, sit down. Let's go. <laughs> Let's go. var senin burada? Gardiyan hemen bu çocuğu öldür. Ama efendim o daha bir çocuk. Hemen o çocuğu öldür dedim. Peki efendim. Özür dilerim çocuk. Çay partime katılmak ister misiniz? Hani bu et Şu anda mehliyohu Böyle meh meh Küçükken çok şirinler izlerdim Sanatımın sonunda iyi biri olursan Sen de şirinleri görebilirsin derdi daha yeni büyüdük de Bu gargamel şirinleri nasıl görüyoruz? Can you help me Of course, honey. It's not gonna hurt you anymore. İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil. ya. Bir saattir kafayı yiyorum burada ya. Senin aptallığına ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun? Bana telefon çıktı. Telefonla oynayabileceğim artık. Bu yemekte miydi, de miydi? Eğlence bu. <laughs> Muzda ben nasıl bir eğlence <gülüyor> <gülüyor> Cümleten mekanımız cennet olsun. Sağ olasın. Senin nasıl oldu? Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz Instagram'a günde 50 tane nargile dumanlı video atmam lazım tamam mı? Bir süre sonra, sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım. Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi? Yok benim 10 yaşında küçük torun var babaanne dedi ben youtuber olacağım şunu içi verdiğini, ben de video çekeyim dedi sonra buradayım. Ne içirdi teyze? Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış. Teyze nasıl torun o? Öyle deme. 10 milyon izlenmiş. Asittir iyi izlenmiş. Köklenenler cehenneme. Benim yer belli oldu. Güle güle tatlım. Meli <laughs> de ben de bir zamanlar böyleydik. Ben değildim. Onları sevdim, terk ettim, donlarına kadar aldım. Prensip meselesi.